TR724 YouTube sayfasında Tarık Toros'un Erdoğan kuşatmayı yarabilir mi başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Başkan Trump Beyaz Sarayı terk ederken 3 ay öncesine kadar yan yana kampanya yaptığı yardımcısı dahi yanında değildi. Kızının nişan yüzüklerini Beyaz Saray'da taktı, resmi son saatlerinde başkanlık uçağıyla Miami'ye uçtu. Zaman darlığı yüzünden sabahın körüne aldığı zoraki uğurlama töreninde bir avuç destekçisi ya vardı ya yoktu. Joe Biden'ın yemin töreni adeta bağımsızlık günü kutlamasına döndü, kabul. Ancak aynı Amerika şu son 3 ayda yaşananlarla dünyaya iyi örnek olmadı. Bundan sonra herhangi bir parti veya başkan seçimi kaybettiği halde ben kazandım diye ortaya çıkabilir, bu tezine milyonlarca taraftar toplayabilir, parlamentoyu basıp yakıp yıkabilir ve bunu kendine oy verenlerin en az yarısı onaylayabilir. Amerika'da bunlar oldu. Keşke sandık hazımsızlığı, zaferini ilan edip rakiplerini susturan, halkını sindiren Belarus diktatörüyle sınırlı kalsaydı. Öyle olmadı. Dünyanın gelişmiş demokrasilerinde yaşayanlar, yerleşik ve anayasal kurumlara her zaman güvenilemeyeceğini görerek öğrendi. Trump'ın Twitter hesabının kanun nizam tanımazlık, gerçek dışılık, halkı isyana teşvik gibi nedenlerle iptal edilmesinin mesela Türkiye'de doğurduğu şaşkınlık biraz da bundan. Günü gelince bizim reis de bloklanırsa bunu nasıl aşarız? Son aylarda Türkiye'de ciddi siyasi sancı var. Muhalifler için oksijen tükenirken saray ve etrafı nasıl iktidarda kalırızın planlarını yapıyor. Rejimin görünen iki görünür unsuru birbirine muhtaç, mecbur ve mahkum. Ayrılık her ikisinin de sonunu getirir. Siyaseti sopayla yönetme biçimine geçmeleri bundan. Canlarını sıkan kişilerin başına silah dayıyor, demir çubuklarla öldüresiye dövdürüyor, yargıda olayı örtbas ediyorlar. Başkanlık rejiminin yolunu açan isim Devlet Bahçeli. Meral Akşener'in MHP kongresini toplamasına mani olan Erdoğan'a böyle teşekkür etmişti. Çabuk unutuyoruz. 2023 için Erdoğan'ın adaylığını erkenden ilan eden de aynı Bahçeli. Bu uğurda karşısına çıkan herkesi hedef göstermesi bundan. Tüm anketlerde Akşener'in partisi MHP'yi en az 3-4 puan geçtiği için çok sinirli. Milliyetçi tabanın altından kaydığını düşünüyor. Eski ülkücüleri sıradan yaylım ateşine tutması bundan.
Ahmet Davutoğlu Karar TV'de dedi ki, Erdoğan tasfiye edilecek. Muhafazakarların başı dik dolaşamayacakları otoriter rejim kurulacak. Erdoğan sonraki seçimi kazanmış olsa bile etrafı kuşatılmış olacak. Bir dikta rejimi kurulacak, o zaman Erdoğan'ın yanında olacağız. Çevresindeki hiç kimse yanında olmayacak. Bahçeli buna öyle köpürdü ki Davutoğlu'nu değil ona soru soran gazetecileri hedef gösterdi. Tuhaf olan şu tabii. Davutoğlu'nun laflarının üzerinden günler geçti. O değil de ona soru soran Taha Akyol hışma uğradı. Yalnız bir konuyu düzeltelim. Erdoğan'ın halihazırda çevresi kuşatılmış halde. Bu kuşatmayı yarmaya çalışıyor. Becerirse ülkenin vay haline.